Ondan da bahsederim.
Mesela gittim ve kişi.
Fırçası, diş macunu, sabun, şampuan, tuvalet kağıdı, havlu peçete, duş havlusu, maske, işte çöp poşeti, yemeklerini yedikten sonra poşetleri, kapları bile koyuyorlar.
Su, meyve suyu bırakıyoruz.
Şunlardan var mesela dolaba içeriye girer girmez ilk etapta biraz şey yapsınlar diye.
Evet. Evet.
Yemek dağıtıcılarımız yemek dağıtmak için arabalarla birlikte geliyorlar. Arabalarla geldikten sonra kapıyı çalıyorlar. Kapılarımız kapalı, kilitli vaziyette.
Hı hı.
Temas yok. Zaten anons yapılıyor.
E, temas yok. Burayı açıyorlar. Açtıktan sonra kabı buraya koyuyor tek kullanımlık yemeği. İçerideki kişi alıyor. Kapıyı tekrardan kapatıyoruz. Kapı e, tekrardan kilitleniyor.
Dışarıdan açma kapama.
Tabii tabii dışarıdan açma kapama.
Sadece dışarıdan. İçeriden açılmıyor.
İçeriden şey yapamıyoruz yani.
İçeriden yok.
Aynen.
on beşinci gün.
Evet.
Toplam kaç gün kalmanız gerekiyor?
on dört gün kalmam gerekiyor. Sistemde bir sıkıntı oluşmuş galiba. Bu yüzden bekliyorum. Gün içinde temaslı olduğum için buradayım.
Siz temaslı olduğunuz için galiba. Sizin temaslı olduğunuz şu Antalya'dan mıydı?
Otobüste vaka.
Otobüs.
Otobüste şehirler arası otobüste vaka olduğu için temaslı olarak görünüyorum.
Ne? Aha, nereden geliyordunuz?
Kocaeli'ndeydim.
Kocaeli'den buraya geldik.
Yani Antalya'dan Kocaeli'ne giderken, Burdur'dan Kocaeli'ne giderken temaslı vaka oluyor. Bu şekilde buraya dönüyorum.
Bu tanıdığınız birisi miydi?
Yok hayır.
Hmm.
Otobüste olduğu söyleniyor. Doktor aile hekimi tarafından.
Nasıl, nasıl vakit geçiriyorsunuz?
Ya vakit geçmiyor aslında. <laughs> Yani telefonla işte televizyon falan izliyoruz. Ee, YouTube videolar.
Yemekler falan nasıl?
Yemekler gayet güzel. Ee, yemekhane personeline de ayrıca çok teşekkür ederiz. Yani çok ilgililer. Her, her bütün yardımlarımıza koşuyorlar. Hakları ödenmez. Teşekkür ederim.
İsterseniz yemeği alırken de.
Heh.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz abi, Allah siz nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederiz.
Allah
Yediğinizden içtiğinizden memnunsunuz inşallah.
çok iyi yemekler vallahi. Annemin yemeklerinden daha iyi diyebilirim.
Allah razı olsun. Sağlığınız bol olsun inşallah.
Kaç gün oldu? Hamza Kuzu.
Aynen.
Beşinci gün. Temaslıydınız galiba.
Aynen.
Nasıl vakit geçiriyorsunuz? Rahat mı?
Sıkıcı, iyi, sıkıntı yok yani. Yani iyi, hani iyi de olsa kötü de olsa geçeceğiz yani.
İnternet şifrelerini falan verdik. İsterlerse kullanabiliyorlar.
İnternet falan var galiba.
Efendim?
İnternetiniz falan var herhalde.
Beş gün içerisinde yoktu. Telefonda bugün geldi. Ee, bu hattın bir şeyi eksik. O yüzden de telefon açamıyorum. Hat okumuyor.
Bizim... Teşekkür ediyoruz sana Hamzacığım.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Ben size şey söyleyeyim. Buranın ismi Şehzade Korkut Yurt Müdürlüğü.
Evet. Sadece şey
Açmıştık. Bu sefer de aynısını yaptık.
Çünkü bu hani haber çıkmadı mı? Yabancı öğrenciler var zaten. Şimdi bunu yazacağız zaten bu. Ondan sonra.
Bugüne kadar otuz kişi getirildi. Şu anda da on, on altı kadar pozitif hastamız var. Pozitifler hemen bu bitişikteki blokta. Temaslı olup negatif olan e, misafirlerimiz de diğer karşıdaki blokta. yedi kişi de onlar var. E, dört e, taburcu olan oldu. üç de hastaneye gönderilen oldu. Dolayısıyla hani iyileşme süreci burada tamamlanmış oluyor. Biliyorsunuz e, bu koronayla mücadelede en önemli konu e, gerçekten izolasyon konusu. Çünkü pozitif olup e, sonradan etrafındaki insanlara e, temaslarıyla olan münasebeti sonrası ve o temasların da diğer insanlarla e, yakın temasıyla bulaş e, hızla artıyor. Biz özellikle Sayın Bakanımızın da e, vurguladığı gibi e, bu enfeksiyonun e, bulaşını kıracağımız, yani bu pandemiyi yeneceğimiz yer özellikle e, bu bulaşmayla ilgili olan süreci, o zinciri kırmamız. Yoksa hastanelerde ne kadar mükemmel tedaviler de yapsak e, pandemiyi yenemeyiz. Yani pandemiyi yenmenin yolu e, o üç kuralda mesafe, maske ve izolasyon. İşte o izolasyonla ilgili de, e, de devletimiz önemli bir karar aldı. Buna da ihtiyaç vardı gerçekten. Çünkü sosyal nedenlerden dolayı ya da kişinin kendisiyle ilgili durumlardan dolayı uyumsuz olan, izolasyona uymayan, hem pozitif olan hem de temaslı olan insanları e, İSTEM dediğimiz İçişleri Bakanlığımıza bağlı mahallelerde denetim ekipleri var.
Yine emniyet birimlerimiz var. Bunların yaptığı denetimler sonucunda evinde bulunamayan, yani izolasyonda olup karantinada olması gereken kişiler <clears throat> e, uygun araçlarla kaymakamlıklar ve ilçe müdürlüklerimizin koordinasyonuyla buraya getiriliyor. Bu yandaki kapıdan e, içeri alınıyor izole bir şekilde. Ve bu gördüğünüz çadırda da ilk yine burada bir e, kontrolden geçiyor. Arkadaşlarımız e, tekrar bir ateş ve sorgulamalarını yapıyorlar. Pozitif olan vaka biraz önce de söylediğim gibi e, ayrı bir blok, e, izolasyonda temaslı olanlar da diğer bloğa alınıyorlar. Yabancı e, geçen bir kişi getirdik, evet, havaalanından bir yabancı, Rus diyebiliyorum.
Peki izolasyon süresi kaç gün burada?
Normalde şimdi bakanlığımız rehberi yeniledi. E, bir pozitif e, vaka, yani P C R'ı pozitif olduktan sonra hiçbir semptomu yoksa on güne indirildi izolasyon süresi ama temaslılardaki süre on dört gün olarak devam ediyor. Uyumu evlerinde uyumayıp buraya geldiklerinde bir kere tüm ihtiyaçları AFAD tarafından karşılanıyor. Yiyecek ihtiyaçları Kızılay tarafından karşılanıyor. Yine buradaki sağlık ihtiyaçları da Sağlık Müdürlüğü ekipleri tarafından karşılanıyor. E, Wi-Fi şifresine kadar veriliyor. E, odalarında istedikleri halde kitap gibi sosyal şeyler yapılabiliyor. Hani sonuçta bir izolasyon olduğu için hani burada e, diğer sosyal aktivitelerin yapmaya imkan yok. Zaten amaç e, bir izolasyon süresi geçirmek. E, yani hayatını idame ettireceği bir e, otel konforunda işte yiyeceği, e, internet altyapısı bunlar e, var. E, e, bu İçişleri Bakanlığı'nın e, genelgesi çıkmadan önce e, izolasyona uymayanlar K Y K yurduna alınıp yurt ücretinin de kişilerden tahsili şeklinde bazı illerde öyle bir e, uygulama konuşuluyordu. Daha sonra İçişleri Bakanlığı'nın genelgesiyle zaten bütün illerde aynı e, düzen oluştu. Buradan herhangi bir ücret talebi yok.
Mesela günlük yemek ne veriliyor?
Yani üç öğün e, yemek veriliyor. Biraz önce ben de baktım menüye, gayet iyi. Mesela bugün etli bir yemek varmış ana yemekte. E, hani bir gün sizi de davet ediyoruz. E, yemekler güzel yani. Kızılay anlaşmalı bir firma aracılığıyla tüm Türkiye'de menüyü kendisi belirliyor. E, tabii eğer içerideki misafirlerden bu yemeklerle ilgili e, bir talep olursa da o yine Kızılay'a iletilecek yani.
Bu seçilen yemeklerin peki hastalığın tedavisi
iki bin kaloriye kadar bir e, şeyi var, e, yemeğin kalori değeri. Dolayısıyla e, yeterli. İşte e, Dalaman e, cezaevi ve e, Zeytinköy'deki karantinalardan sonra bu yurdu da açmıştık. üç yüzlere kadar konaklayan olmuştu önceki dönemde. Şu anda otuz, yani bugüne kadar otuz. Ha, bu sayı e, sizler vasıtasıyla da duyurulunca, yani karantinaya ya da izolasyona uymazsanız K Y K yurduna alınıyorsunuz haberi aslında önemli bizim için, evlerinde geçirmeleri açısından.
buraya getirildikten sonra hiç böyle buradan kaçan ya da kaçma girişiminde bulunan oldu mu?
Buradan kaçan olmadı şu ana kadar. Yok, otuz kişiden olmadı. Yani şu son getirilen partiden olmadı ama önceden böyle cama filan bir iki bir hadise olmuştu. O da e, e, madde yoksunluğuyla ilgili bir durumdu. E, bir sıkıntı olmadı yani.
Peki öğle